Sevgili arkadaşlarım, canım kardeşlerim, Oktay Yavuzarslan mutlu kahve saatlerimiz başlıyor. Öncelikle siz değerli Cumhurbaşkanım, Başbakanım, değerli bakanlar, milletvekilleri, değerli meclis başkanım, değerli üyeler, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Artık arkadaşlar kafayı yiyorsun yani. Hani saat 2:45 <laughs> kafayı yiyorsun. Bugün önemli bir şey anlatacağım sizlere. Bir örneklendirme yapacağım bugün sizlere. Bir örneklendirme yapacağım. Ve yorumlarda bekliyorum ama örneklendirmemde lütfen samimi olun. Yani içinizden ne geliyorsa onu seçin ve o yorumu yapın. Ve sebebini açıklayın. Tamam. Bir kamuoyu araştırması gibi olacak bu. Toplumumuzun bakacağım hangi kesimin nasıl düşünüyor. Ben hangi kesimin nasıl düşündüğünü bu olayı biliyorum da olsun. Lütfen rica ediyorum sizden yorumlara yapın. Hemen de videoyu beğenmeye başlayın. Bu videoya 10.000 like <laughs> bekliyorum. Hayal kuruyorsun hoca diyeceğim şimdi. Arkadaşlar bugün şey yapmaya karar verdim. Türk kahvesi yapacağım. Makinede Türk kahvesi. Onun yanında da sert bir espresso yapacağım. Bugün kendime ödül vereceğim. Burada bakın şöyle şeyler var, tabletler var. Burada arkadaşlar orta ve az şekerliler kalmış. Şekersizleri hep bitirmişim maalesef. Kendimi ödüllendireceğim. Şöyle çikolatalı ya da şu şey yapayım. Çikolatalı, Turkish kakuleli, az şekerli, az şekerli çikolatalı. Şunu yapacağım bugün. Bir de yanına da double espresso yapacağım arkadaşlar. Bugün ikisini de içeceğim anasını satayım. Bugün kafayı bulacağım böyle kardiyoda. Öyle gideceğim Leyla gibi. Bir de ne var yanımda? Kardiyo önünde Broxin var. Bir de NAC 600 var. Bu ikisini de birbirine karıştıracağım. Bunları bir araştırın bakalım ne işe yarıyormuş. Size bırakıyorum bunu. Şimdi geçelim konumuza. Hem kahvemi yapayım hem konumuzu size anlatayım arkadaşlar. Evet, konumuz şu. Şimdi size iki tane seçenek sunulacak.
Bir tane ilk seçenek şu. Hayatınız boyunca size çok lüks araçlar verilecek. Yani şöyle Ferrari ile başlayacaksınız. Ferrari ile başlayacaksınız ama bu hayatınız boyunca hep artacak. Hani yani Ferrari ile başlayacaksın, işte onun üst modeli, üst modeli böyle gidecek. Çok süper lüks spor bir arabası verilecek sizlere. Hayatın boyunca denilecek ki bu araba senin olacak ve hani hep üstüne katlaya katlaya gidebileceksin denilecek size. İkinci bir seçenekte şöyle bir şey olacak. Denilecek ki size müthiş bir fizik ve sağlık vereceğiz sana. Ve bu müthiş fiziğin, müthiş sağlığın üzerine koya koya devam edeceksin. Yani daha iyi, daha sağlıklı, daha iyi fizikte olacaksın ilerleyen yıllarda. Bu şekilde yaşayacaksın. Ama şöyle bir seçenek var. Ferrari sahibi olursan hani böyle götü göbeğine birbirine karışmış, sağlığına hiç dikkat etmeyen, yatması kalkması belli değil, gece hayatı olan, alkol kullanan, sigara kullanan, kötü alışkanlıkları olan, böyle düzensiz hayat yaşayan ama multi zengin bir adam. Tamam. Diğeri de orta halli, normal, orta halli geçinebilen, hani yeterli parası olan, geçinebilen, normal bir işi olan, hani işte ayda bütün masraflarını karşılayıp üzerine parasını da kalabilecek kadar geçim bir iş de yapan birisi olacaksın deseler. Siz hangi tarafı seçerdiniz? Evet. Kritik soru bu. Hangi tarafı seçerdiniz siz? Lütfen yorumlara yapın bunu. Sağlıklı ve iyi fizikte olup hayatınız boyu öyle mi yaşamak istersiniz? Normal gene geçinebileceksiniz. Ama diğer türlü çok süper lüks arabası olup işte zenginlik içinde yaşayan ama aynaya bakınca kendinden utanan bir insan mı olmak istersiniz? Aynaya bakınca kendinden utanıyor ama böyle şu anda zengin adamlarda hiç utanma mutanma yok ha. Bakmışsın bana şey adam, David Beckham yani. Hani sen Leonardo DiCaprio yani, böyle o havalar var falan yani. Neden? Paranın verdiği o ego. Hani her şeyi satın alabilirim egosu. Paranın verdiği.
Ama böyle bu insanlar şunu bilmiyorlar. Acayip şekilde kullanıldıklarını ve herkesin onun parası için yalakalık yaptığını, parasız kaldığı zaman kimsenin suratına bakacaklarının haberi yok. Belki de haberleri var. Bu konu hakkında da yorum yapın. Haberleri var mı yok mu? Sizce? Haberleri var mı yok mu? Bakın size ne anlatacağım şimdi. Öncelikle bunu ben demlemeye başlayacağım. Sonra arkadaşlar bakın şurada bunu böyle koy, öncelikle alıyorsunuz. Bu biraz tortulu kalmış. Bunu bir yıkayayım ben. Size ne anlatacağım arkadaşlar. Ben buz hokeyi koçluğu yaparken çok iyi para kazanıyordum. Yukarıda Allah var, nankör olamam. Kulüp işletiyordum. Yüzlerce öğrencim vardı. Ama it gibi çalışıyordum. Kulübün antrenörü de bendim, malzemecisi de bendim, yöneticisi de bendim, başkanı da bendim falan böyle. Yanımda böyle genç arkadaşlar vardı bana yardım eden ama falan. Bütün ana iş bendeydi yani. Bütün ana iş bendeydi. Hani baktığında işte buz pisti organizasyonları yapıyordum, kamplara götürüyordum falan, işte aidatlar toplanıyordu falan. Eşimle birlikte falan böyle yüklenmiştik. Bayağı iyi para kazanmaya başladım. İşte hangi yıllar biliyor musunuz? 2005 yılına kadar, 2006 yılına kadar Doğa Koleji'nde öğretmenlik yaptım. Eşimle ben Doğa Koleji'nin ilk öğretmenleriydik. Ben beden eğitimi zümresindeydim. O İngilizce zümresindeydi. O 22 yıllık öğretmen, hala devam ediyor. Ben sonra 2004 yılında girdik Beykoz Doğa Koleji. İlk açılmıştı. 2006 yılında Bostancı Doğa Koleji'nde çalıştım. Oradan ayrıldım. Acarlar'a geçtim oradan. Acarlar'ın ilk yılında ayrıldım. Çünkü Acarlar Bostancı Doğa Koleji'nde ilk buz pistini ben açmıştım. Türkiye'de özel okullarda ilk buz pisti fikri benden çıktı. İlk buz pistinde yaptıran bendim arkadaşlar. Neyse ondan sonra oradan ayrıldıktan sonra ben orada çok zengin çocuklar vardı tabii Acar kentte içinde. Orada 6-7 çocuk benimle kaldı ben ayrılınca. Onlara hokey malzemesi aldırdım, kulüp kurdum ve kulüp işletmeye o zaman başladım. İşte 2005, 2006 yılın, 2000 yılında ben antrenörlüğe başladım bu sırada. 26 sene olmuş. 2006 yılından da bayağı uzun bir süre, 2000 Big Brother'dan çıkana kadar, 2017'ye kadar ben spor kulübü işlettim. Güzel para kazandım. Allah var yukarıda. Şimdi bunu böyle koyuyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle şöyle açıyorsunuz. Kapsül var içinde, çıkartıyorsunuz. Sonra bunu koyuyorsunuz.
Kapatıyorsunuz. Sonra tabii bardak olmazsa kahve olur mu? Değil mi? Bardak lazım. Burada bir tane coffee, Turkish coffee. Turkish coffee cup. Neredesin Turkish coffee cup? Neredesin Turkish'te anasının nikahında. Cam. Camda içeceğim. Camda içeceğim. Böyle bir şey. O zamanlar bakın Ford Focus'um vardı benim o zamanlar. Bu da buraya sığmıyor. La patladık. Ford Focus'um vardı o zamanlar arkadaşlar. 2007 model. Hiç unutmam. 2007 model Ford Focus'um vardı. Ben o Ford Focus'umu gittim. Buna olur mu ya? Ben Ford Focus'umu gittim şeye Volkswagen Doğuş bayine. Gittim. 22 bin liraya saydılar. 75 bin TL mi? 75 bin liraya da 2014 yılıydı. 2014 model Volkswagen Tiguan aldım. Tamam. Nasıl aldım biliyor musunuz? 22 bin lirayı verdim. Geri kalanını 550 TL taksitle aldım. <laughs> Şu anda Volkswagen Tiguan 2 milyon lira, 2 küsür milyon lira. Dikkatinizi çekerim yani. Arkadaşlar sonra buna böyle basıyorsunuz. O kendi oluyor. Selamlı Köy diye bir kapsül satıyor. Arçelik'ten aldım ben bunu. Ben aldığımda 700 liraydı. Şimdi 3000-5000 lira falan vardır. Sonra espressoyu da, double espressoyu da başlatalım. Tiguan aldım arkadaşlar. Lan gidiyorum. Hoşuma gitmedi araba. 1.2 1.4 SUV, 1.4 SUV mu olur? Yetersiz kaldı. Şehirler arası yol yapıyoruz. 4 kişi ailemle. Yok abi, yokuş çıkıyorum. Fiat Uno beni geçiyor yani. Fiat Uno diyorum. Pilo'lar, Milo'lar, küçük Volkswagen, 1.2 Volkswagen'ler yokuşta beni geçiyor. Sinirim bozuldu. Sattım arkadaşlar arabayı, gittim. Ondan sonra BMW aldım. 520. 4-5 yıl Suzuki Hayabusa'ya bindim. 2008'ini bırakıyordum, 2010'unu alıyordum. 2010'unu bırakıyordum, 2011'ini alıyordum. En son 2013 yılında aldım Hayabusa. Daha sonra bizim boşanmalarımız falan oldu işte eşimle. Her şeyi sattım. Ben çoğu şeyi eşime verdim falan. O sıra düşüşe başladım zaten, size daha önce anlatmıştım. Ya böyle durum çok iyiydi hani baktığınızda. Ama konu nereye gelecek şimdi bakın. Bu oldu, bu da olacak.
Konu nereye gelecek bakın şimdi. Konu şuraya gelecek. Hani Hayabusa'm vardı ya, bir de şeyim vardı, BMW 520'm vardı. Before and after, daha öncesi sonrasını da anlatacağım size. Normal şimdi benim Citroen C3'üm oldu, Ford Focus'um oldu falan böyle. Hani orta segment arabalarım oldu. Abi Hayabusa ile BMW ile bir yere gidiyorum. Bir mekana gidiyorum, bir yere gidiyorum arkadaşlar. Aa, kapıları açmalar, ilgiler, alakalar, bilmem neler, böyle bir yalanmalar, yalakalıklar. Daha ilgi, içeride ilgilenmeler, içeride garson bile farklı ilgileniyor falan, dışarıda arabayı görmüş. Hayatımda ilk defa yaşadığım için çok şaşırmıştım. Burada işte bu insanlar, hayatımda yapmadığım bu insanlar egolu zenginlerin kıçını kaldırıyor arkadaşlar. Onlara egoyu veren de biziz yani. Anlatabiliyor muyum? Aslında o adama değil paraya yapıyor o yalakalığı. Ey kurban olduğum, nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya. Ey kurban olduğum. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar ya. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani para ah ah. Para işte bak böyle yapıyorum. Şimdi Broxin'i alıyorum. Şöyle bir kapak Broxin'i alıyorum. Ben bunu genelde kardiyo ya da antrenmandan önce yapıyorum. Yanında bir tane de aspirin. Bu üçlüyü bir araştırın bakalım. Ondan sonra şunun içine atıyorum şöyle. Evet. O eriyor. Bunu da şat yapıyorum. Ey kurban olduğum dünya ya Rabbim ya Resulallah. Ya şimdi sevgili arkadaşlar, ben işte bu yüzden soğudum. Zenginlik, lüks falan filan her şeyimi sattım saldım. Ondan sonra şimdi bir tane 50'lik burada 50'lik su katırım var. 50'lik. 180 TL'ye benzin atıyorum. Şurada ışık daha iyi. Şurada muhabbet edelim. 180 TL'ye benzin atıyorum. Abi unutuyorum. Unutuyorum yani. Hani hatta ne oldu? Dün yolda kaldım tabii. Sabah kardiyodan çıktım. Bu sırada dün telefonuma sıvı temas etmiş. Bir gün telefonsuz kaldım. Aslında full day vlog çekiyordum. Yarım kaldı. Bugün çekmeye başlayacağım eklemeler yaparak. Ondan sonra yolda kaldım. Benzin bitti. Bizim apartman görevlisini aradım, sağ olsun bana benzin getirdi. Şey yaptı, getirdi. Ya eve geldim. Bana yetiyor ya. Ne olacak ki yani abi? Anladın mı yani? Ben artık mutluluğu parada görmüyorum. Yani mesela hayatımda ultra lüks otellere gitmem. Çünkü katil olurum ya.
Böyle israfın aktığı, böyle israfın aktığı bir yer daha olamaz. Hele o yemekhanelerde 800 çeşit tatlı, 9000 çeşit meze, 10.000 çeşit yemek, 12.000 çeşit meyve, içecek bilmem. Bu ne abi ya? İnsanın gözü dönüyor orada. Alıyor abi tabağını dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Allah kimsenin gözünü aç bırakmasın. Tabağının üçte birini yiyor abi. Abi masaya bir gidiyorsun sanki iki kişi oturmuş 8 kişilik yemek getirmişler masaya. Ah! Şaşırdınız mı? Neyin peşindesiniz? Sineklerde, öğle yemeklerinde. Sınırsız içki, alkol, herkesin kafayı full bütün gün içiyorlar falan. Hiç nefret ediyorum. Hiç bana göre değil yani, hiç. Hiç bana göre değil. O yüzden o lüks hayat, lüks lüks mekanlar da beni çok geriyor abi. Girdiğin, adım attığın andan itibaren herkes senden para tökezlemeye çalışıyor. Garson ayrı bir yalakalık yapıyor, şef ayrı bir geliyor. 7000 kere bir ihtiyacınız var mılar bilmem neler. Yok acayip acayip şu neydi onun adı? Var ya meşhur Nusret'teki gibi şovlar, movlar bilmem neler. Bunlar hep sizden parayı olmak için. Sizden parayı olmak için kardeşim ya. Biraz aklınızı başınıza alın ya. Nedir yani? Hani gidip orta halli bir yerde et yesen ne olur? Şov yapılan yerde et. Aynı et kardeşim ya. İşte bunlara kızıyorum arkadaşlar. O yüzden ben soyutladım kendimi. Çektim yani kendimi insanlardan. Bunları gördükçe çünkü kendi insanlığımdan utanmaya başladım. Çünkü insanlık bu değil. İnsanlık biraz maneviyat, merhamet, vicdan gerektiriyor. İnsan gibi yaşamak için. O yüzden ben insan değilim artık. Hayvanlığa tercih ettim. Geceleri yarasayım, sabahları aslanım, kaplanım, boğayım antrenmanlarda. Yarasa gibi yaşıyorum geceleri. Hani bugün mesela 10'a doğru yattım. 12.30'da kalktım. 2,5 saat kardiyo, uykuyla kardiyoya gideceğim. Kardiyodan sonra gelince falan biraz uyuyorum. Bizimkileri okula götürüyorum. Getiriyorum. Sonra oğlanın akşam antrenmanı var, onu götürüyorum, getiriyorum falan. Bu tempoda. Bugün pazar arkadaşlar. Yarışıma yaklaşık 14'ü bugün. 10 gün sonra tartım. 11 gün sonra da podyumum var. 13 gün sonra da 2 tane daha podyumum var. 3 podyum yapacağım. Biri IFBB Mr. Universe, orada 2 podyum yapacağım. Türkiye'de bir podyum. Türkiye'de şampiyon olursam bir de milli takıma gideceğim.
Bu konularla alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel sohbet, muhabbet olduğuna inanıyorum. Yine gerçek konulardan, hayata dair konulardan konuştuk. Ama ilk verdiğim örneği ben short videosu olarak da yayınlayacağım. Sizin tercihiniz ne olurdu? Güzel bir şey değil mi? Güzel yakaladım yani. Benim tercihim kesinlikle bana sorarsanız sağlıklı ve iyi bir fizik, evlatlarımla, torunlarımla, öğrencilerimle, işte sevdiğim insanlarla birlikte konforlu, sağlıklı bir yaşantı. Diğer türlü altında Ferrari olmuş, aynaya bakmışsın böyle göbek kıllı kıllı, tip desen tip değil, bastı bacak 1.40, 1.50, 1.60 boyunda böyle öküz, kuru, cahil olacağıma, para ben her şeyi alırım modunda bir adam olacağına, benim için değil, param için bana benimle arkadaşlık yapacağına insanların böyle bir dünyada yaşayamam yani. O yüzden ikinci şık benim. Benim şu anda olduğum gibi yani. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki Happy Hours Coffee Time mı desem, Oktay Happy Hours Time ya da Oktay'la Mutlu Kafe Saatleri falan. Gerçekten program teklifi gelirse de açığım yani. Sıkıntı yok. Menajerimi ararım, anlaşırsınız. <laughs> Görüşürüz.